Merhaba arkadaşlar, bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Denize sadece ve sadece 150 metre mesafedeyiz. Bugün sizlere 4 oda, 1 salon, açık mutfak, deniz manzaralı tam müstakil bir villa tanıtımı için geldim. Sinan kardeşimin eline sağlık. Dış cephesini gösteriyor. Zaten videonun içerisinde de drone görüntülerini gösterdi sizlere. Gördüğünüz üzere birinci katı patlak taş dediğimiz taşlarla dekore edilmiş. Ara kısımlarına da granit malzemelerle, fayansla kaplamış. Hemen burada güzel yerden yüksek bir balkon alanımız var. Balkonun etrafında temper camlarla kapatılmış, alüminyum korkuluklarla yüzme havuzlu değerli arkadaşlar. Deniz manzaralı güzel bir ev gezeceğiz. Geniş bahçeli. Sinan ön tarafını gösterdi. Dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri mevcut. Gördüğünüz üzere ideal büyüklükte bir güzel yüzme havuzumuz var. Aslında burada iki tane villamız var değerli arkadaşlar. Her biri 250 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş. Her biri 4+1. Bir tanesi havuzlu, bir tanesi havuzsuz değerli arkadaşlar. Biz tercihimizi havuzludan yana kullandık. İstenilirse havuzsuz olanı da alabilirsiniz. Deniz manzarası da gayet güzel bir villadan bahsediyoruz. Tabi hemen yanı başında otel de yapıldı. Denize 150 metre mesafede güzel bir yer gezeceğiz değerli arkadaşlar. Bu şekilde etraflıca dolaşayım. Bahçe duvarları taş duvarlarla yapılmış. Birinci katta kısmen patlak taş, kısmen de güzel seramiklerle kapatılmış. Gördüğünüz üzere ısı pompası yeri burada, duş yeri yapılmış. Bahçe alanımız fevkalade geniş ve güzel. Çok fazla zaman kaybetmeden evin içerisine gireceğiz. Evin içerisinde detaylı inceleyeceğiz. Fiyatını da hemen söylemek istiyorum. Değerli dostlar, bu güzel villamızın fiyatı 9 milyon 250 bin Türk lirası. 9 milyon 250 bin Türk lirasına havuzlu, 4 odalı bu güzel villaya sahip olabilirsiniz. Çelik kapının önüne geldik. Hemen çelik kapımızı açar açmaz salon kısmına geçiyoruz. Tabii renkler ve zevkler tartışılmaz değerli arkadaşlar. Arkadaşımız buraya 60'a 120 porselen renkli seramikler kullanılmış. Bana kalsaydı ben burayı daha açık beyaz renk seramik kullanabilirdim. Hemen ön tarafta sürgülü kapı verilmiş, gördüğünüz üzere veranda alanına çıkış için. Buradan da iki tane çift açılımlı pencere, yan tarafta da aynı şekilde kısmen ayrı mutfak gibi gözüküyor. Televizyon ünitesi, kamera kayıt sistemleri burada. Sadece iç boyaları gerçekten güzel. Beyaz renk her zaman iç açıcı, güzel kullanılmış, spot lambalar vermiş, alçı çalışması yapılmış. Buradan da mutfak alanına doğru gidiyoruz. Mutfak alanına doğru geldiğimizde lake malzemelerle yapılmış mutfak dolaplar. Üstüne çimston tezgahımız var. Tabi alın kısımları gene çimstondan yapmış. Kısmen antresit ve beyaz, yani bej renginde düşünülmüş. Gördüğünüz üzere fevkalade geniş güzel bir mutfak alanımız var. Buzdolabı yeri de çift açılımlı kapılar için düşünülmüş. Fırın, mikrodalga, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi vesaire hepsi yapılmış. Tabi sineklik sistemleri, panjur sistemleri hepsi mevcut. Zemin katımız bu şekilde. Etraflıca dolaştık. Binanın dış görüntüsünü de sizlere gösterdik.
Özellikle basamaklar güzel yapılmış. Basamaklara geçmeden önce merdiven altında bir lavabo alanımız var. Çift açımlı vastas penceresinde kullanmış. Oldukça kullanışlı bir alan düşünülmüş değerli dostlar. Denize 150 metre mesafede Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Fiyatımız 9 milyon 250 bin Türk lirası. Basamaklara baktığımız zaman alın kısımları antresit rengi, üstü gene bej renginde çimstone tezgah kullanılmış. Kare korkuluklarımız mevcut gördüğünüz üzere. Basamaklarımız son derece güzel. Merdiven aydınlatması için pencere düşünülmüş, spot lambalarımız mevcut. Tabi gelen giden çok olduğu için şu anda biraz kirli gözüküyor. Aslında çok güzel malzemeler kullanılmış. Üst kata çıktığımızda güzel bir antremiz var. Hemen birinci yatak odamıza geçeceğiz. Birinci yatak odamız ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Yerlerimiz laminat parke, süpürgeliklerimiz lake malzemeden, tavan yüksekliğimiz son derece güzel. Spot lambalar verilmiş, gene alçı çalışması yapılmış. Ebeveyn banyo hemen karşımızda. Sinan kardeşim onu da size göstersin. Her odada telefon, televizyon sistemlerimiz mevcut. Sıfır yapıdan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Sanırsam Sinan kapının arkasında kaldı duşakabinlerimiz. Çift açımlı banyoda kullanmış. Birinci odamız bu şekilde. Şimdi hemen çıktığımızda tekrar koridora geliyoruz. Genel banyomuzu görüyoruz. Genel banyoya geldiğimizde şeffaf temper camla duşakabinimiz mevcut. Kumlama sistemi yapılmış. Çift açımlı vastas pencere. Tabi aynı zamanda tuvalet alanı ve Hilton dolabımız söz konusu. Oldukça kullanışlı ve ferah. İç kapılarda kabartma desenlerle yapılmış el işçiliğiyle hemen ikinci yatak odamıza geleceğiz. İkinci yatak odamız oldukça geniş, oldukça ferah. Işık aydınlatma için çok güzel düşünülmüş. İki tane çift açılımlı pencere. Burada da sürgülü Fransız balkon ve buradan da balkona çıkışımız söz konusu. Balkondan da net bir şekilde deniz manzaramız var değerli arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Tabii toplu taşımaya da yakın bir bölgedeyiz. Oteller bölgesindeyiz. Efeler Mahallesi'nin en kaliteli yerindeyiz değerli arkadaşlar. Şimdi ikinci odamızı da tanıttıktan sonra hemen üçüncü yatak odamıza geçiyoruz. Tabii burası birinci katta 3 tane yatak odamız var. Hemen üçüncü yatak odasına geldiğimizde gene oldukça kullanışlı bir yatak odası. Ön tarafta sürgülü kapı verilmiş. Balkona çıkış için iki tane de çift açılımlı pencere düşünülmüş. Tabii şimdi müştemilat kısmına çıkacağız. Triplex villadan bahsediyoruz. Yukarıya doğru çıktığımızda gene korkuluklarımız, basamaklarımız son derece rahat. Merdiven kovanını gördüğünüz üzere buzlu camlarla yapılmış değerli arkadaşlar. Burada çelik construction çatı yapılmış değerli dostlar. Tabii bordes kullanmamış, plastik lambiri düşünülmüş tavanlarda. Hemen dördüncü odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar.
Dördüncü odamız oldukça geniş, oldukça ferah, aynı zamanda ebeveyn banyolu değerli dostlar. Gördüğünüz üzere. Tabi çatı imar yönetmeliğine uygun yapıldığı için eğim gidiyor. Bu eğim kısmına da Sinan kardeşim kameradan sizlere göstersin. Depo, kiler nasıl düşünürseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Işık aydınlatma için güzel de pencere düşünülmüş. Hemen burada Sinan kardeşim size ebeveyn banyoyu da göstersin. Gerek duşakabini, gerek tuvalet alanları, gerek Hilton dolabı, çift açımlı vasıtas penceresi oldukça şık malzemelerle tasarlanmış. Şimdi teras kısmına çıkacağız değerli arkadaşlar. Triplex villadan bahsediyoruz. Teras kısmına çıktığımızda oldukça geniş bir terasa sahip. Tabi terasın iç duvarları ve zemini gene porselen seramikle döşemesi yapılmış. Bordex malzemeden gördüğünüz üzere pergolesi yapılmış. İstenilirse cam balkonla kapatabilirsiniz. Burayı da yaşam alanı yapabilirsiniz. Gördüğünüz üzere çok ince detayları düşünülmüş. Mesela yazlık bölümüne geldiğinizde televizyonu dışarıda serin havada izlemek istediğinizde televizyon sistemleri falan hepsini buraya hazırlamış. Aynı zamanda villalarımız alttan ısıtmalı, yani yerden ısıtmalı değerli dostlar. Şimdi Sinan kardeşim benim bulunduğum yere gelirse güneş fevkalade parlıyor. Deniz net bir şekilde gözüküyor. Denize sadece 150 metre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Tabii toplu taşımaya yakın, alışverişlere yakın güzel bir bölgedeyiz. Bugün sizlere 4 oda, 1 salon, açık mutfaktan oluşan ebeveyn banyolu, yüzme havuzlu, 250 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş tam müstakil, tam bağımsız güzel bir villa çekimi için geldik. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsiniz. Değerli dostlar, bu güzel villamızın fiyatı 9 milyon 250 bin Türk lirası. 9 milyon 250 bin Türk lirasına bu güzel villaya sahip olabilirsiniz. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.